Magnum Opus. Bazı sözler yalnızca kulağa değil, ruha iner. Bazı anlar bir hayatın yönünü sessizce değiştirir. İşte o an artık sıradan bir zaman değildir. Bir eserin başlangıcıdır. Biz ona magnum opus deriz. Yani büyük eser. Bu bir taşın mühürlenmesidir. Bir ruhun uyanışı ve geri dönüşü olmayan bir yolculuğun ilk adımıdır. Her insanın bir büyük eseri vardır. Ama çoğu fark etmeden ömrünü bir taslak gibi yaşar. Oysa sen o eserin ta kendisisin. Selamla ve hep gönülden.